Drone kamerasındaki görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Bakınız şu anda hem vinçlerle hem de kepçe operatörleriyle yıkılan binanın enkazı kaldırılmaya çalışılıyor. Bazı bölgelerde ekipler öbek öbek görüyoruz onları. Her ihtimale karşı onlar da sayın seyirciler bir cana bir nefese ulaşabilir miyiz diye mücadele ediyorlar. Çalışmalarını sürdürüyorlar. Ve yıkılan binaları görüyorsunuz. Yıkılan, olduğu yere yıkılanlar, sağa sola yıkılanlar, bu binalar tabii birçoğu eski binalar, deprem yönetmeliğine uygun olmayan binalar sayın seyirciler ve yıkılmayan binalarda yok değil, var. Hemen mesela o yıkılan binanın yanındaki bu binayı görüyorsunuz. Yeni yapılmış bir bina belli ki. Evet, çatlaklar var. Evet, yıkılan, yıkıntılı bölgeleri var ama genel itibariyle ayakta kalmış. Zaten uzmanların söylediği bir binanın ayakta kalmış olması görevini tamamlamış olması anlamına gelir. Böyle büyük bir depremde üstelik iki kez 7'nin üzerinde 8'e yakın büyüklükte bir depremde ayakta kalmış olması binanın son derece kıymetli, önemli binaların son durumu bu sayın seyirciler. Burası Adıyaman merkez. Şimdi hemen Kerem sağ tarafa döndü. Sağ taraftaki binanın sayın seyirciler bulunduğu yerden baktığımız açıdan sola doğru hafif yattığını ve yıkıntıların olduğunu görüyoruz. Araçların o yıkıntıların altında kaldığını görüyoruz. İlerleyen taraftaysa gerçekten bütün binalar yerle bir olmuş sağ tarafta. Onu da görüyoruz sayın seyirciler. İşte çalışmalar özellikle yıkılan binaların altında bir ses, bir nefes duyabilir miyiz? Acaba ulaşılabilir mi? Bunun için bütün hummalı çalışma bulunan mesela o bölgelerdeki şu anda araçlar da çekiliyor. Çünkü niye? Bu bina yıkılacak. Biraz sonra araçlar çekildikten sonra sayın seyirciler engel olmasın diye, yıkıma engel olmasın diye öncelikle araçlar, altındaki araçlar ve büyük kaya parçaları, büyük kütleler kaldırılıyor. Sonrasındaysa bu tehlikeli bina yıkılacak. Çünkü artçı sarsıntılar devam ediyor. 1700 civarında artçı sarsıntı bölgede tespit edilmiş durumda. Dolayısıyla en ufak bir artçıda bu sola yatmış bina, yana yatmış bina yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için bir an önce ekipler bu tarz binaları da oradaki kepçelerle sayın seyirciler yıkıp tehlike oluşturmaması için çalışmalarını bu yönde sürdürüyorlar. Bir aracı getirdiler, bıraktılar. Diğer aracı muhtemelen çekecek ve orada Son kontroller yapıldıktan sonra içeride herhangi bir canlı emaresi var mı yok mu buna bakıldıktan sonra sayın seyirciler bu bina yıkılacak. Öyle görünüyor. Çünkü daha önce buna benzer çalışmalar, bu usule, bu yönteme benzer çalışmaları biz gördük, şahit olduk. Burası Adıyaman. Adıyaman merkezde bir bina, eski bir bina, gördüğümüz kadarıyla eski bir bina ve Kerem o binanın şu anda mutfağı değil mi? Evet, mutfağına şu anda giriş yapıyor. Mutfağın son durumu bu. Mutfağın son durumu bu. Dolapların açıldığı, bütün her şeyin yıkılıp döküldüğü net bir şekilde ortada. Bu binadan umut ediyoruz, temenni ediyoruz ki burada oturanlar sağ salim çıkmışlardır sayın seyirciler. Böyle iki büyük deprem, 7.7 ve 7.6'lık deprem bu tarz binaların sayın seyirciler böyle hasar almasına ve birçoğunun yıkılmasına maalesef sebep oldu. Şu anda çalışmaları arkadaşlarım ekranlarınıza canlı olarak getiriyor. Şu anda mesela ekipler vinçlerle, ufak vinçlerle de olsa en nihayetinde gözle bir gözlem, içeride birileri var mı, herhangi bir canlı var mı, onu kontrol ediyorlar sayın seyirciler, ona bakıyorlar. Olabilir, olabilir. Evet, bina yıkılmamış, ayakta görünüyor ama içeride yaralı bir vatandaş olabilir, sesini çıkartamıyor olabilir, bayılmış olabilir. Zira bugün depremin üzerinden tam 6 gün geçti. Dile kolay, yani büyük bir panik yaşamış olabilir, şok içerisinde olabilir. Her ihtimali canlı bir kişiye ulaşabilmek için her ihtimali ekipler değerlendiriyorlar ve buna göre işlem yapacaklar. Az önce de ifade ettiğim gibi bakınız bu bina muhtemel yıkılacak. Yıkılmadan önce alttaki araçlar çekiliyor. İçeride biri var mı yok mu? Önce sesleniliyor, ardından gözle içeriği kontrol ediliyor. İçeride biri var mı yok mu ona bakılacak. Büyük bir de risk aslında ama işte oradaki ekipler, hani diyoruz ya ifade, canla başla çalışıyorlar. Bakın böyle riskli bir binaya şimdi oradaki arkadaşımız ulaşmaya çalışıyor. Muhtemeldir ki binanın salonu burası, koltuk takımlarını görüyoruz. Duvarların, ön duvarın en azından bize bakan duvarın yıkıldığını görüyoruz. Evet, ekip girdi. Ekip girdi, evin içine bakacak. Evin içinde birileri, bir canlı var mı yok mu? Hala bir yaşam belirtisi var mı yok mu? Büyük bir risk, bunu da söyleyelim. Ve işte hani tabiri caizse amiyane bir tabir, af buyurun, kelle koltukta orada Canlıya ulaşabilmek için böyle mücadele eden insanlara sosyal medya üzerinden haksızlık yapanlar işte bu videoyu, bu görüntüyü iyi izlemeli, iyi takip etmeli. Oradaki insanlara haksızlık yapılmaması adına, neler yapıldığını görülmesi adına çok değerli bir görüntü bu. Şu anda içeriye girdi o kahraman kardeşimiz, arkadaşımız ve içeride odaları dolaşıyor. Odalarda birileri var mı? Olabilir. İhtimal dahilinde olabilir. Birileri var mı yok mu? Ona göre bu binanın yıkılması lazım. Çünkü bu bina tehlike oluşturuyor. En ufak bir artçı sarsıntıda büyük risk oluşturuyor. Çevredeki çalışmayı engelleyebilir diye çok ağır hasarlı ve neredeyse yıkılmaya yüz tutmuş, yıkılması an meselesi olan böyle binaları da kontrol ediyorlar sayın seyirciler. Şimdi dört gözle o giren arkadaşımızı bekliyoruz. Salonda kimse gözükmüyor. En azından buradan girdi. Diğer odalara bakıyor. Ulaşabilirse eğer diğer katlara da bakacak. Şu anda evet çıkıyor. Herhangi bir evet, odalarda hala dolaşmaya, orta holde, koridorda dolaşmaya devam ediyor sayın seyirciler. Umut ediyoruz ki binada herhangi bir kötü bir senaryoyla, kötü, acı bir senaryoyla karşılaşmayız. Arkadaşımız, arama kurtarma ekibindeki arkadaşımız içeride şu anda bir vinç yardımıyla yukarıya kaldırıldı ve içeriye buradan duvarı yıkılan alandan salon gibi görünüyor, oturma odası gibi görünüyor. Buradan girdi içeriye ve içeride sayın seyirciler gözlemine devam ediyor. Çok zor, gerçekten ne kadar zor olduğunu burada hani dile getiriyoruz. İşte bu görüntüde bunun kanıtı. Bu görüntüde bunun kanıtı. Ekipler birilerine ulaşmak, canlıya ulaşmak için her senaryoyu dikkate alıyor. Her yere didik didik arıyor. Sayın seyirciler şu anda tekrar girdiği alana geldi ve bakalım. Evet. Alt kata inilmiyor. Alt kata inilmediğini galiba büyük ihtimalle söylüyor. Alt kata inilemediğini söylüyor. Fakat üst katta herhangi bir canlı yok, bir sorun yok gibi sayın seyirciler, öyle görünüyor. Şimdi tekrar onu yukarıya çıkaran vinçle tekrar inecek. Yan binaya mı acaba geçecek? Ona bakalım. Ona bakalım. Çok zor bir çalışma yürütülüyor. Şu anda burası Adıyaman Merkez sayın seyirciler. Adıyaman Merkez'de bu binanın sağında ve solunda yıkılan binalar var. Eski binalar var, yıkılan binalar. Şimdi alt kata. Şimdi alt kata iniyor sayın seyirciler. Gördüğümüz kadarıyla 4 katlı bir, 3-4 katlı bir bina burası sayın seyirciler ve alt kata da giriyor. Alt katı da giriyor. Çok teşekkür ediyorum Kerem Danış. Kerem Danış buradan görüntüleri bizlere aktarmaya devam edecek. Biz de oradaki gelişmeleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz.